Bunlar Beşiktaş'ın oyuncusu değil.
Galatasaray Fenerbahçe'nin diğer maçları kaybediyor.
Bunlar Beşiktaş'ın oyuncusu değil.
Galatasaray Fenerbahçe'nin diğer maçları kaybediyor.
Abinin rahatlığı peki. Abinin rahatlığı.
Yok abi.
Chamberlain'de ne var? Prim mi alıyor? Ne alıyorsa söylesin ya.
Masuaku'ya biz geçen sene ana avrat sövdük adama. Masuaku'nun ettiği mücadeleyi giren Semih etmiyor. Mustafa etmiyor. Ulan anasını satayım. Ne yapıyorsunuz? Ne yiyorsunuz? Ne içiyorsunuz? Ayakta duramıyorsunuz.
Galatasaray sahasında verebilir mi bu kırmızı kartı?
Dembaba'yı Çin'e satıyordu Fikret Orman. Come to Beşiktaşları. Bayern Münih bize video atıyordu. Video.
Düşünceni alayım.
Abi canın sağ olsun diye diye Beşiktaş bize can bırakmadı. Yani buradan gençlere sahip çıkalım, Ersin'e sahip çıkalım, Mustafa'ya sahip, Semih'e sahip çıkalım diye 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 bizim canımız çıktı. Biz bu taraftar bugün Perşembe günü herkesin işi gücü var. Bu saatte burada tıklım tıklım doldurmuşuz. Ligde 24 puan fark yiyen takıma, hak etmeyen bir takıma bugün full kapasite oynuyorsun. 90 dakika destek veriyorsun ama şu kadar ruh yok. Şu kadar. Şu kadar. Sen Beşiktaş'ın altyapısından gelmiş oyuncularda bu ruhsuzluk varsa yabancı gelip nasıl mücadele etsin? Yabancı Masuaku'nun ya Masuaku'ya biz geçen sene ana avrat sövdük adama. Masuaku'nun ettiği mücadeleyi giren Semih
Masuaku'ya dün çiçek verilmiş yine.
etmiyor. Mustafa etmiyor. Ulan anasını satayım. Ne yapıyorsunuz? Ne yiyorsunuz? Ne içiyorsunuz? Ayakta duramıyorsunuz. Ya böyle bir şey yok. Tayyip Talha tamam hata yaptı. Olabilir. Yanlış. Ya bir maç oynuyorsunuz ya. Bir maç, bir maç. Biz gidiyoruz rotasyon yapıyoruz. Ersin ya bir maç oynadın ya. Bir senede bir maç oynadın. Tamam kardeşim şampiyonlukta bizim kalecimiz yoktu. Eyvallah. Ama kredin doldu ya. Sen kaç yaşındasın? 25 yaşına geldin Ersin ya. 25 yaşında bir Süper Lig kalecisi şu golleri yiyemez abi. Yiyemez. Böyle bir şey yok. Yok. Ersin Beşiktaş'tan gitsin. Bak iddia ediyorum Beşiktaş'tan gitsin. Süper Lig'de oynayamaz. PTT 1. Lig'de yedek kaleci olur. Biz bu kaleciyi rotasyon yapıyoruz. Bizim birinci hedefimiz şu anda Ziraat Türkiye Kupası ya. Avrupa'ya direkt gitmek için.
Ersin çok rahat bir Anadolu takımında oynar bu arada.
Seneye final senin evinde.
Abi adam bize şampiyonluk getirdi, Lyon'u mağlup ettik yani adam sayesinde.
Ve sen şu an finale sen Avrupa'ya gidemiyorsun. Avrupa'ya gidebileceğin en kolay yolu kapattın. Böyle bir ihmalkarlık, böyle bir ahmaklık olamaz abi, olamaz. Sen tamam hata yaptın eyvallah ama sen nasıl Ersin'le başlıyorsun? Sen nasıl rotasyon yapıyorsun?
Ersin şu an Avrupa'da oynar bu arada.
Galatasaray maçına nasıl çıktıysan öyle çık. Sen ilk 11 oyuncularına çık. Biz 24 puan fark yemişiz. Bizim zaten iddiamız olan yer burası. Lig değil ki. Lig bitmiş gitmiş. Sen şimdi bu maçtan sonra ne yapacaksın? 24 puan farkı mı kapatacaksın? Allah aşkına ya. Ne olacak yani? Bunun sonu ne olacak? Biz şimdi dördüncü olup Avrupa'ya gidemezsek bunun hesabını kim verecek? Ersin mi verecek? Mustafa mı verecek? Tayyip mi verecek? Ya Beşiktaş'a böyle vasıfsız topçular alıyorsunuz. Sonra bu takımın kaderiyle oynuyorsunuz. Bu takım zaten borç batağında, borç. Parası yok. Avrupa'ya gidemezse bu takım ne olur biliyor musunuz ya? Şunun ciddiyetsizliğinin farkına varamayan aptallar ordusu, aptallar ordusu bugün Beşiktaş'ın belki de 2 yılını heba etti. 2 yılda yapabileceği transferleri, başarısını bu gece heba
Şu an Ziraat'i alan direkt Avrupa'ya gidiyor değil mi?
Evet abi direkt Avrupa.
Etti.
Peki eleme değil değil mi? Direkt Avrupa oynuyor yani.
Yok direkt gidiyor ya.
Biz Avrupa'ya gidemezsek 2 yıl daha bu takım kadro kuramaz. Para gelmeyecek, Avrupa'ya gidemeyecek, geliri olmayacak. Ama bunun bu zekaya sahip olmayan yönetim olsun, yönetici kadrosu olsun, teknik kadro olsun. Şu benim düşündüğümü düşünemediler bugün. Ersin'i kaleye koyma zihniyeti tamamen geri zekalılıktır. Geri zekalı. Başka hiçbir şey değil.
Adam ne takmış Ersin'e kanka.
Bugün ben son sözlerimi söyleyeyim, artık gideyim, canımız çok sıkkın ama bunun hesabını versinler. Bu takım Avrupa'ya gidemezse Ersin'le de gençlerle de ne kadar bu ruhsuz ordusuna yola versinler.
Ersin! Vallahi şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben burada Liverpool 2-1 yendiğimiz Liverpool maçında ben stat'taydım. Kapalı tribündeydim. Aynı atmosfer, aynı taraftar vardı. Bu mağlubiyet bir hocaya yazıyorum. İki yöneticilere yazıyorum.
Ben ne hocası ya abi?
Şu hoca Türkiye'yi tanımıyor
Bence de bir hocaya yazar bu arada bu mağlubiyet.
Abi hoca değil oyuncuların ruhsuzluğuna yazar ya. Oyunculara yazar ama.
Vallahi abi oyuncuların ruhsuzluğu mutsuzluğu ben orasını orasını bilmem. Ben bu maçı nasıl Galatasaray maçını Solskjaer'e yazdıysan bu maçı da Solskjaer'e yazarsın. Yani ya açık konuşayım, Immobile oyuna girdikten sonra ne yalan söyleyeyim biraz daha toparladı Beşiktaş yani. Hani madem Immobile'de bir sıkıntı yok falan fistan. Hani niye Immobile girmiyor ki 11'de? Ya niye 11'de oynamıyor Immobile yani?
olabilir. Tanımıyor, bilmiyor olabilir. Kardeşim elimizde
Mesela oyuncularda ruh yok diyorsun Abdü. E bunun da birazcık sorumlusu hoca olmuyor mu mantık olarak? E oyuncuları maça hazırlayan hoca, teknik ekip.
Ne diyeyim ki abi, gideyim oraya döveyim mi hepsini ya?
Yani
zaten bir kupa kaldı. Ben yanlış mıyım? Ligde zaten 4. sıradayız şu an. Yani üçüncülüğü Samsun bize vermeye çalışıyor. Antep, Konya, bak yemin ediyorum Allah belamı versin. Antep, Konya taraftarı git sor. Bir puan razıyken adamlar gelip bizi yeniyor. 9 kişi Konya'ya yenildik.
Ha abi sen şey gördün mü?
Burada Antep'e yenildik. Burada Göztepe'ye yenildik.
Oxlade'le Chamberlain.
Ya bu adam Rumo
Ay Oxlade'le Emirhan kavga ediyor.
Ha.
evet gördüm onu.
Onu atışmışlar.
Adamın 300-500 bin maliyeti var. Ya yazık kardeşim ya. Hiç mi yani bir kadro kururken Ersin'in, Tayyip'in ne işi var abi? Allah rızası için. Ya şundan rica ediyorum bak Serdar Başkan. Serdar Bilgili burada Pascal Nouma elini avucuna soktu diye Fenerbahçe maçında kulübü kesti, ilişkisini kesti. Bu akşam Tayyip Talha'yı Ersin'i de gönder takımdan. Ersin'i ben istemiyorum abi ya. Frank maçını Ersin mahvetti. Bak Beşiktaş taraftarı çok ceza çekiyor. Beşiktaş taraftarı çok ceza çekiyor.
Her yerde en büyük kartal.
Ben şunu istiyorum. Tesisi açın.
Bu beste nereden çıktı onu da anlamadım bir anda.
Taraftara. Problem ne kardeşim? Yani bak koskoca Beşiktaş mı
Arkadaki abi niye dil atıyor?
Ulan Jrokez o kadar özet izledim, bir Trabzonspor'u izlemedin ama pazar günü Fener'i bir yenelim sıkıysa o zaman açma özeti. Ya ne alaka kanka, ne alaka?
Benim yan hesap. Yan hesaptan yazdım.
Allah Allah.
Galatasaray Fenerbahçe'yi yenmek üzerine mi kuruldu abi?
Açayım tamam oğlum açayım. La U19'u izledik zaten.
Abi şey Bodrumspor maçını diyorlar ya.
Galatasaray Fenerbahçe
Bodrumspor maçını niye açıyoruz ki kanka ya?
Tamam, açmamı istiyorsanız izlerim oğlum ben. Benim için sıkıntı yok.
Diğer maçları kaybet. Böyle mantık yok abi. Tesisleri açın.
Dayı dil atma, dil atma.
Ve Arroyo'yu aldık, Elano'yu aldık. Hiçbiri yok abi.
Harbi ne yapıyor arkada?
Harbiden dayı sürekli dil atıyor ya.
Transferler hiçbiri yok abi. Ya ben niye forvet almadı abi takıma? Yani hani bu
Oğlum açayım diyorum, sonra chat'tekiler açma diyor. Sonra kaynıyor, sonra bana suç buluyorsunuz. Yani ben anlamıyorum ki. Sonra chat'in dediğini yapmadığımda da demokrasi yok bu kanalda diyorsunuz.
Abi güzel maç aç ya.
Ben ne yapayım?
Aç abi aç izleyelim ya.
takımın biraz daha gitmesi lazım.
Abi sakin olur musun Oğuz abi, niye sinirleniyorsun?
Bak ben size bir örnek vereyim arkadaşlar.
Abi sinirleniyorum.
Beşiktaş ne yarıştı biliyor musun?
Abi sakin ol.
Galatasaray'ın en son Anadolu takımına mağlubiyeti Ağustos 2022 kendi sahasında. Fenerbahçe'nin Kasım 22 3 sene geçmiş. Beşiktaş bu sezon Kasımpaşa Antep Göztepe'ye 9 puan verdi burada.
Dayının gözler kayıyor ya.
Abi bu Göztepe bizi kini neden biliyor musun sen?
Biz bu yüzden şampiyon olamıyoruz. Büyük maçlar almak şey ifade etmiyor. Bunları da yeneceksin baba. Şimdi Adana'ya yenil.
Söyleyeyim mi?
Biz de büyük maçları yenemiyoruz. <laughs> Biz de büyük maçları yenemiyoruz.
Galatasaray'ı yen. Böyle olmaz. Biz büyük bir kulübüz abi. Anadolu yen, onu yen.
Öpeyim hemen.
Ersin'i, Tayyip Talha'yı kulübe sokmayın. Bak rica ediyorum. Önemli değil baba. Altyapıdan stoper getirin, bir iddiamız kalmaz zaten. Gitsinler baba ya.
Bu kırmızı kart hakem Galatasaray sahasında verebilir mi bu kırmızı kartı? Veremez. O penaltıyı orada verirdi. Burada veremiyor bu penaltıyı. Bu penaltıyı burada veremiyorsa bu hakem düdüğü bıraksın kardeşim.
Bizim göremediğimizde hocanın gördüğü bu Oscar Chamberlain'de ne var? Acaba kendisine prim mi veriliyor? Ne oynadı da burada bu adamı oynatıyorsun? Kaç maçtır oynuyor? Hiçbir varlığı yok.
Abi kimi oynatacak? Oxlade yerine.
Abi Oxlade çıktı, Hacı Ahmetoviç girdi.
Hacı Ahmetoviç girdi, ne yaptığını bana söylesenize.
Gene aynı bok amına.
İki kelime etsenize bana. Hacı Ahmetoviç şu konuda daha iyiydi desenize mesela bana.
Friki kullandı, o da boş.
Bana söyleyin, bu konuda Oxlade'den daha iyiydi desenize bana mesela. Yani bazen de gerçekten insanlar sırf eleştirmek için eleştiriyor gibi geliyor bana ya.
Sürekli 10 kişi oynuyor takım.
Oscar Cordoba.
Tayyip defansta sürekli eksik bırakıyor. Bu atakları engellemesi gereken adam 6 numarada oynayan Oscar Chamberlain. Biz mi yanlış biliyoruz yoksa hocaya bunu göstermiyorlar mı? O kadar yardımcı getirdi. Bu Oscar Chamberlain ne oynuyor? Takıma ne katkısı veriyor? Lütfen bir çıksın desin ki böyle böyle yapıyor. Biz de diyelim ki ha böyleymiş. Elinden öperim. Biz bir şey bilmiyoruz, görmüyoruz diyelim ya. Ya bu takımı bu hale sokan bu hoca ya. Bu bedavadan böyle maçları verdi.
Lan oğlum Elan Ricardo neredesin lan?
Tek bir adam var.
Sakat o sakat.
Hoca. Başka bir şey tanımam yani.
Söğüşe geldi ha o da.
Chamberlain'de ne var? Prim mi alıyor? Ne alıyorsa söylesin ya. Verelim bize, alsın beraber gitsin ülkesine terk etsin ya. Bizi mahvetti ya. Yazık bize ya. Yazık.
Ersin. Bakar bak abi. Ayağım sakat, tamam mı? Ben topallaya topallaya bu stadyuma geliyorum. Avazım çıktığı kadar, bak sesim de çıkmıyor artık. Çıktığı kadar bağırıyorum. Bak benim verdiğim para, benim verdiğim emek sana haram zıkkım olsun.
Kapat telefonu lan.
Bak öyle bir senden çıksın ki bir daha futbol oynayama inşallah.
Abi çok ayıp ya. Çok ayıp abi şu sözler yani.
Alırım abi.
Böyle çok büyük
Abi bu kadar da değil ya.
Kanka bence gram hak etmiyor ya.
Yani sanki Şampiyonlar Ligi finalinden elendik abi.
Bence gram hak etmiyor abi ya. Ya şu sözleri gram hak etmiyor ya.
Şampiyonlar Ligi finalinden mi elendik amına koyayım?
bir, çok büyük bir sinir içerisinde. Bak Galatasaray'ı 2-1 yeniyorsun. Büyük bir takım. Ya abi sen Adana Demirspor'a yenilmiş takımsın. Normal. O adamlar maç seçiyorlar.
Abi forvetsiz takım mı olur ya?
Koyun ya koyun. Koyun gibi oynuyorlar ya. Sağ sanki otlak arazi de hadi biz bir yemek yemeye çıkalım diyorlar.
Ben karşıyım.
Bu nasıl bir şey abi ya? Ya yazık günahtır ya. Haram zıkkım olsun ya. Bak Mert oynatmamakla
Ersin'in o kadar hakkı yenmesin ya.
<laughs> Sen kimin anasına sövmüştün az önce?
Ben mi?
<laughs>
Tayyip'le Paris'ten.
Tayyip Talha diye belli.
Tayyip Talha sonuç.
Mert diyor şunu diyor. Bak teknik direktör şunu diyor ve ben şunu anlarım. Gel bize çak amına. Gel bize çak. Gel bize çak.
Volkan Konak ruhun şad olsun. Tüm Trabzon camiası ve aydın insanların başı sağ olsun.
Amin.
Abi.
Bu mağlubiyet Serdar Başkan'a yazar. Galatasaray maçı ne alakayı
Oh.
Oğlum siz niye başkanınızın adını yanlış söylüyorsunuz ya?
anlatırım. Fikret Orman döneminde buralarda yenilmiyordunuz. Siz hatırlamazsınız. Hatırlıyorsan Fikret Orman. Bak şu an Göztepe'yi yenemiyorsun. Avrupa'da gruptan yenilgisiz çıkıyordu bu takım. Atınç'ı Leipzig'e sakıyordu. Dembaba'yı Çin'e satıyordu Fikret Orman. Come to Beşiktaşları. Bayern Münih bize video atıyordu. Video Candaş Tolga Işık'la. Bak. Fikret Orman Ramazan'da bir iftar yapacaktık, yapamadık. Senin ellerinden öpüyorum. Benim
Vallahi bir şey değil mi? Kafalar çok karışık ya.
Abi Fikret Orman da tam yapıyordu da çalıyordu çırpıyordu.
Kafalar çok karışık oğlum. Biri Ersin'in anasına sövüyor. Diğeri Fikret Orman'ı istiyor.
Beddua ediyor.
Diğeri beddua ediyor. Diğeri Oxlade Chamberlain'e sarmış.
büyüğümsün. Şenol Hocam da Trabzon'da boşta sayılır. Bu kulübü kurtar.
Bravo, doğru söylüyor.
Bak
Oo, hocayı da yedi. Hocayı da yedi. Bir anda hocayı da yedi.
Abi olamaz böyle şey ya.
Fikret Orman bu kulübün ilacıdır.
Vermem hocamı.
Başkanı da yedi, hocayı da yedi. İkisini birlikte yedi.
Solskjaer'ime yedirmem.
Serdar Başkan bu işi sen yapamazsın. Bugün iktidarın istediği bir finale doğru
Bence bu adamın kuponu yatmış.
gittiler yine. Hakemin doğramaları da var. Onlar önemli değil. Ama Fikret Orman'ın acil Beşiktaş'a tekrar gelmesi lazım.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Tamam da var. Abi yok böyle bir şey olmaz, böyle silmez.
Arkadaşlar.
Bir saniye, bir saniye. Bir saniye. Çocuklar çıksın bir saniye.
Bizde de aynı.
Bir dakika. Gençler vereceğiz tamam.
Bir dakika abi.
Biraz nefes alalım. Bekle. Mikrofon.
Adam daha yeni geldi.
Mikrofon zaten bende. Herkese şey yapacağım. Merak etme.
Ali Koç adam 7 yıldır
Bu arkadaşı veriyorum sonra sizde sonra sizde. Evet.
Abi ben bu maç için Hatay'dan geldim. İki günden beri yoldayım. Otostop.
Bu arada geçmiş olsun. Hatay'da oturan dostlar 4.0 deprem olmuş galiba. Allah beterinden korusun.
Geldim buraya kadar. Şimdi 5 kuruş dönüyorum abi. Allah belanızı versin.
Teşekkür ederiz.
Abi hakemler kırmızı vermek için kolluyor. Böyle bir şey yok. Galatasaray'a veremezsin o kırmızıyı. Rezalet. Başka bir şey demiyorum.
Teşekkür ederiz.
Bravo.
Şu arkadaşlar.
Ersin'in de Raşit'in de amına koyayım.
Aptı bu abi.
Abi oğlanın da amına.
Bir dakika. Bekle bekle.
Öncelikle tek söyleyeceğim şey şu. Bakın Bursa'dan geliyorum. Yani gerçekten yani feda olsun Beşiktaş'a ama ben bu oynanılan oyunu kabul etmiyorum abi. Yani biz Beşiktaşlılara mutluluk haram abi ya. Ya böyle bir şey yok. Yani bu kadrodaki oyuncuların hiçbiri top oynamıyor. Yani ruh diye bir şey yok abi ya. Yani feda döneminde nasıldı? Yani kadro yoktu ama adamlar ruhuyla oynuyordu, kalbiyle oynuyordu.
Oğlum sağdaki ben miyim ne alaka? Alakam bile yok adamla ya.
Yani şimdiki kadro kadro değil. Oyuncuların ruhu ruh değil abi ya. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Hemen alayım.
Abi çoluk çocuğu alıyorlar, oynatıyorlar. Mustafa'ymış, Tayyip Talha'ymış, hiçbir şey yok. Abi ben Hasan Arat'a bir şey söylemek istiyorum. Geldi Immobile'yi getirdi. Altın ayakkabısı varmış. Neymiş? Adam koşmayı bilmiyor. Daha hiçbir şey yapmıyor. Yazıklar
Gedson'un pozisyonu bence de penaltı ya bu arada.
olsun Hasan Arat, Serdal Adalı sen de git.
Nerede ki zaten?
Sol Kayar'a da yazıklar olsun.
Ya bir de çok şey bir pozisyon maalesef. Yani hakem yorumlamak istediği gibi yorumlayabileceği bir pozisyon yani. Bence penaltı. Ama mesela öncesine verdim, ayağına yatıp öncesine free kick verdim mantığına da girebilir. Penaltıyı verse kim neden penaltı verdin demez. Ki zaten önemli olan penaltıyı vermek orada. Ama bilmiyorum, çok şey bir pozisyon yani.
Abi bu maçın kaderini Tayyip Talha değiştirdi ya.
Ha, tabii canım.
Ya orada kırmızı yemeyeceksin abi.
Tayyip Talha'nın yaptığı büyük hata yani. Büyük hata.
Penaltı yaptılar abi.
Tek şeyimiz ziraattı. Onu da bitirdiniz. Yazıklar olsun, Beşiktaş'ı bitiriyorsunuz.
Bravo. Dur abi bir dakika. Bravo. Bir saniye. Abi bir dakika.
Beko hadi Beko.
Ha yaptı.
Buraya bu kadar taraftar geliyor ama takım karşılığını vermiyor ya. Takım karşılığını verse bu taraftar var ya, her yer tıklım tıklım olur. Takım karşılığını vermiyor. Ziraattan da elendik, artık hiçbir şeye gidemiyoruz ya, bu kadar.
Teşekkürler. Egemen. Bir
İlk 11'de Tayyip Talha'nın ne işi var? İlk 11'de Tayyip Talha'nın ne işi var? İlk 11'de Tayyip Talha'nın ne işi var?
Haydi abi haydi.
Biliyorum, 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 tanıyorum. Haydi, haydi, haydi. Seni her hafta getiriyorlar buraya ya. Bir Egemen'i dinleyelim, ondan sonra sendeyiz. Evet Egemen. Evet, düşünceleri.
Abi Biraz sert başlayacağım.
Evet Egemen.
Sergen Yalçın olmasa Ersin büyük ihtimal bir kafede garson falandı büyük olasılıkla. Bugün Ersin yüzünden ve Tayyip Talha yüzünden maçı verdik. Belki de tek alabileceğimiz kupaydı. Belki Avrupa'ya gidebileceğimiz tek yoldu. Çok sinirliyiz. 40 bin kişi geldi. Herkes cebinden para verdi. Formasını aldı. Ya yazıklar olsun. Vallahi söyleyecek bir şey yok. Bence bugünün suçlusu Solskjaer. Kusura bakmasın abi. Sen gidip bütün sezon oynamamış iki tane adam oynatamazsın abi. Burası Beşiktaş İnönü 40 bin kişi gelmişiz buraya. Sen nasıl böyle hiç oynamayan oyuncuları oynatabilirsin abi? Anlamıyorum. Serdal Adalı bunların biletini kes abi.
Abi bir de çeyrek final tek maç yani. Hani hadi çift maç olsa anlarım, tamam mı? Ama tek maç kanka yani, bir de çeyrek final.
Öyle olmaz. Biz sana inanıyoruz, arkandayız. Bunların biletini keseceksin abi. Immobile'ymiş, Svensson'muş.
Harbiden biri Ersin istifa diyor arkadan.
Ne bileyim abi. Mert Ersin'miş, hepsini gönderin abi, olmaz. Çok kötü kadro. Yeni kadro planlaması sizlere inanıyoruz.
25 senedir maça geliyorum çocukluğumdan beri. Ağlaya ağlaya bir hal olduk. Bu kulüp başkanı da istifa etsin. Hoca da istifa etsin. Herkes gitsin abi. Gidip Galatasaray'ı 2-1 yeniyoruz. Göztepe 3-1, 4-1 yeniyoruz.
Herkes gitsin ne ya?
Bu nasıl bir iştir ya?
Ben hemen
Eşek gibi yeniliyoruz ya.
Öncelikle herkese esenlikler. Ben buradan Atilla Karaoğlan denen şahsa şunu sormak istiyorum. Statta boğazına sesinin hakkını veren 40 bin Beşiktaş taraftarının bedduasını alan Atilla Karaoğlan'a şunu soracağım. Bugün eve gidebilecek bir omurgaya sahip misin? Öncelikle onu bir soracağım. Atilla Karaoğlan, sende omurga var mı? Öncelikle onu bir soracağım. bu bir.
Yok abi, Yok, yok.
Bir dakika, bir dakika, bu bir. İkincisi, sen bugün evinde sıcacık yatağında rahat uyuyabilecek misin? Ya da ilerleyen günlerde yaptığın bu haksızlıktan, adil olmamandan ve yaptığın çirkef hareketlerinden dolayı sen bunun vicdanıyla yaşayabilecek misin?
Vallahi bence osura osura uyumuştur.
Çok merak ediyorum. Ha bu arada herkes de duysun bunu. Atilla Karaoğlan'ın soyadını değiştirdik. Atilla Karaoğlan değil, Kırıoğlan olarak değiştiriyoruz. Bu kadar basit. Öncelikle esenlikler.
Vallahi bir şey söyleyeceğim ben.
Önce esenlikler.
Burada hepimiz halı saha yapmış yapan insanlarız. Herkes bu formanın ağırlığını biliyor. Ama bunlar altyapıda yetişmiş. Bunun ağırlığını bilmiyor. Biz küçükken de altyapıda oynamak için, orada oynamak için hayal kuruyoruz. Halı sahada bile şu formanın ağırlığını biliyoruz. Bunlar normal maç yapamıyor. Birincisi bu.
Chat esenlikler abi.
İkinci olarak Ersin'e, yani çok burada küfür edip sayıp sövüp nefesimi harcamak istemiyorum.
Oğlum arkadaki Ebo değil mi lan?
Sadece şunu diyeceğim. Helal olsun Ersin'e.
Ha yok.
Taraftarları çok iyi anlıyor.
Biraz benziyor ama.
Hiç maçta ısınmadı, bizim gibi üşüdü orada.
Ta nereden geliyoruz? Bir saniye, bir saniye. Bak ta nereden geliyoruz? Her maç bak nefesim çıkmıyor, sesim çıkmıyor. Her maç burada bir taraflarımızı yırtıyoruz sırf takıma destek olabilmek için. Ama bak abi, forvetsiz bir takım olmaz.
Biz sevinmek için sevmedik diyoruz. Pazara değil mezara diyoruz ama ben böyle takım gerçekten.
Ya oğlum Patrick Schick'i getirin ya.
Tek bacağı bizde olsa alırız.
Bak abi bir saniye.
Patrick Schick ne alaka oğlum?
4-6-0 diye bir takım dizilişi yok. Adam akıllı bir forvet atsınlar şu takıma. Hele o Ersin, onun için nefesimi bile harcamıyorum. Onun
30 yaşındayım.
Sövdü sonda amına koyayım.
Yediysek cebimizden, verdiysek ömrümüzden verdik. Beşiktaş'ın canı sağ olsun. Ama bu karaktersiz futbolculara değil. Bu maç seçen futbolculara değil. Bu Galatasaray'dan, Fenerbahçe'den alınan topçulara değil. Bu Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın para verip bizim yönetimlerimizin para verip alamadığı topçulardan değil.
Bundan sonra direkt FM draft'a geçeceğiz arkadaşlar.
Kardeşim sen Beşiktaş yönetimine geldin mi?
Çok geciktik zaten.
Sözleri verdin mi?
Hocam gerçekten uzun sürüyor. Fazla geciktik.
Kanatsız kartal
Harbiden amına koyayım, ben de az kalmıştır dedim. Daha 10 dakika var kanka.
olmaz. Kardeşim kanatları alacaktın.
Yani zor.
<clears throat> Forvetsiz buraya çıkmayacaktın.
Nasıl 19 dakikayı mı hocam?
Semih kim ya?
Direkt K-Drop sonrası geçeceğiz zannediyordum ben.
Semih top oynamıyor.
Uzadı.
Mustafa Hekimoğlu Galatasaray maçında 5-1. Son golü attı. Biz o gün bugündür Mustafa Hekimoğlu'ndan bekliyoruz abi.
Mustafa'nın hayatında sadece bir golü var, o da Türkiye Kupası'nda abi.
Neymiş? Mustafa Hekimoğlu gol atacak. Lan siktir edin bunları ya. Siktir edin, kovun gitsin ya. Bunlar
Rafa'yla Musa ile olacak bu işler bu ya.
Beşiktaş'ın topçuları değil abi.
Mustafa Erhan'ı Trabzon U19'a gönderemiyoruz mu abi?
Beşiktaş'ın topçusu Rafa'dır. Immobile'dir ama o Immobile'nin o karaktersizliği değil ha. Immobile'nin altın ayakkabı
Immobile.
10 milyon euro verip getirdiğimiz Immobile. Oynamayan Immobile değil, bu kadar basit abi.
Bu takımın yarısı gidecek. Bu takımın yarısı gidecek. Bunlar Beşiktaş'ın oyuncusu değil.
Gitmesin abi.
Bunlar Beşiktaş'ın oyuncusu değil.
Hepsi maç hepsi.
Bunların hepsi karaktersiz. Bunlar hepsi maç seçiyor. Başkan, verdiği sözleri tut başkan.
Biz bipolar bir takım olamayız. Bir maç iyi bir maç kötü olmaz. Bak hafta içi geldik buraya. Galatasaray maçında çok iyiyiz. Göztepe maçında yine tepetaklak olduk. Ya defans oyuncusu, defans oyuncusu, defans oyuncusu bu kadar basit bir hata yapamaz.
Galatasaray'ı anasını ağlattık. Göztepe 3-1 nasıl bir şey bu ya?
Soğukkanlı olacaksın biraz. Kalkıyorsun daha maçın başında o hareketi yapıyorsun. Tabii 3-1 olur. Ya Göztepe denilen takım, Göztepe denilen takımla bizim geçmişimiz belli. Bu maçı böyle devam ettiremezsin. Bunu yapamazsın. Sen Beşiktaş'san, Beşiktaş'ın tarihini biliyorsan daha iyi oynamak zorundasın. Sen bu kupa maçında rotasyona gidemezsin. Bu kupa maçı senin elinde olan son kupa. Sen buraya Mert'ini sokmalısın. Mert Günok milli takımın kalesi. Ersin kaç maçtır oynamıyor ya? Ersin Destanoğlu'nun doğru düzgün bir pozisyonu yok.
Mert sakat abi.
Yemin ediyorum frikik oldu bu gerizekalı yedi dedim.
Tam iyileş.
Bu gerizekalının uzaktan şut tutabilme kalibresi yok.
Bir şey olmasın diye de doğru yani. Doğru diyor.
Frikikten şut tutabilme kalitesi yok. Doğru düzgün yakından kalibresi yok. Bir penaltısı vardı. Penaltıyla ters köşeydi. Ya biraz beyniniz olsun beyler. Beşiktaş'ın şu an kanadı da değil. Direkt atak attığında kimse yok ya. Bu olabilir mi ya? Siz iyi misiniz ya?
Kupa Galatasaray'ın hakkı.
Abi kanat yok, forvet yok takımda. Bu takım böyle olmaz. 40 bin Beşiktaş'ta yazık.
Abi bu takımda ne var Abdü?
Yani bu Türk hakemleriyle olmaz. Yabancı hakem gelsin abi.
Takımın amına
Buramıza kadar geldi.
Yabancı hakem de gelmez.
Böyle bir şey yok.
Sen bizim amımıza koy.
Solskjaer Serdar Topraktepe'ye bu Ersin'i alması için soruldu mu? Bunu gerçekten yani merak ediyorum abi. Niye Serdar Topraktepe'ye soruyorsunuz ya?
Ersin'i yemişler ya.
Bu adam yabancı adam.
Kaç kere oynadı yani? Kaç kere geldi böyle kurtarışlar yaptı, salak salak hareketler yaptı.
Evet, düşüncenizi alayım.
Vallahi bugün sakin konuşacağım. Daha fazla kendimi üzmek istemiyorum. Beşiktaş bu sene bizi artık duygu bulanımlarının içine sürükledi.
Heh, sakin konuş abi.
Yalnız hocaya anlam veremedim bugün.
Vallahi bipolar oldum Beşiktaş'ta ismi ya.
Yani bizim elimizde bir tek kupa kaldı. Mert ve en iyi oyuncularımızdan bir tanesi Paulista'nın ilk 11'de başlaması gerekirken Tayyip Talha ve Ersin'le çıkıyorsun.
Abim selam.
Abi Ersin'in ayağına top her geldiğinde eli ayağına dolaşıyor. Yaklaşık 10 dakika süreden yedi ya. Ben böyle bir şey görmedim ya. Tayyip Talha desen pozisyon alma sıfır. Madem Paulista sakat değil. Abi elimizde bir tek kupa var. Çıkaracaksın abi en iyi 11'ini. Ondan sonra ne olacaksa olacak. Takım bugün aslında kötü oynamadı.
Doğru söylüyor.
En iyi şekilde başladık. Kötü de değildik. Golü de bulduk. İyi de gidiyorduk. En iyi oyuncumuz Joao Mario'yu oyundan çıkarmak zorunda kaldık. Sonra böyle bir hezimetin içine bulduk kendimizi.
Harbi abi ofansif olarak Joao Mario'yu çıkartıp Paulista'yı aldık.
Yani üzgünüm, diyecek başka bir şey bulamıyorum açıkçası.
Neden? Orada maç gitti.
Beşiktaş'ımızın arkasındayız. Hocamızın arkasındayız. Ama bu Chamberlain'i kimse görmek istemiyor. Abi gördünüz 80 dakika adam ne yaptı burada? Rashica orta açamıyor. Dakika 80'e kadar adam orta açamamış, hala oynatıyor.
Adam eksiltemiyor.
Maç olmuş 3-1, Immobile'yi alıyor. Immobile bu takımda ilk 11 oynamayacak, tamam. Formsuzdu. Ama bu maçta oynamalıydı abi. Sen adamı 3 maçtır oynatmıyorsun. Bu maçta dakika 80 olmuş. Adamı kurtarsın diye bize oynatıyor ya. Burada sinir krizi geçirdik. Ben hastayım, ameliyat oldum. Sırf Beşiktaş için geldim buraya ya. Yazık günah ya bize.
Evet, düşüncenizi alayım. 3-1'lik bir mağlubiyet.
Vallahi Solskjaer sonuçta Ersin'le başlamakla çok büyük hata yaptığını düşünüyorum ben. Ersin'in yani hazır olmadığını, çok ciddi 3 tane gol yediğini düşünüyorum.
Sattı maç hocam.
Çok ciddi bir şekilde. Yani her ne kadar 10 kişi kalsak da Beşiktaş'ın bu maçı çevirebileceğini düşünüyordum. Ama Ersin'in yüzünden maalesef bu şansımızı kaybettik.
Videoda çalıyormuş.
Yani Göztepe'yi tebrik ederim. Akıllı oynadı.
Lan şu telefonunu aç lan.
Kontra atak.
Kapat lan.
Ve kalemizde 3 gol gördük. Yani Beşiktaş'ın bu sene 2025 yılında Fenerbahçe, Galatasaray, işte Trabzon, ne bileyim UEFA Ligi'nde Atletico'yu yenmesinden sonra böyle saçma sapan Anadolu kulüplerine yenilmesini hazmedemiyorum ben. Beşiktaş taraftarı olarak. Hazmedemiyorum yani. Yani şurada Galatasaray sezon başında Süper Kupa finali, lig galibiyeti, belki yarı final, final maçı oynayacaktık. Belki Süper Kupa finali oynayacaktık. Ama şurada Ersin'in kurbanı olduk.
Yalan mı?
Doğru abi. Doğru.
Yani Ersin'in kurbanı olduk.
Alo Serdal Adalı. Takım bir hafta iyi bir hafta kötü oynamasını istemiyoruz arkadaşlar. Herkes bu takımın ne kadar büyük olduğunun farkında. Lütfen Beşiktaş'ın ne kadar büyük bir takım olduğunu bilerek sahaya çıksınlar. Bir hafta iyi bir hafta kötü olarak, yani bir hafta iyi bir hafta kötü oynayarak çıkmasınlar. Rica ediyorum. Bu armanın büyüklüğünün farkına varsınlar artık. Yeter. Bir hafta iyiyiz bir hafta kötüyüz. Kabullenmiyoruz bunu. Bir taraftar olarak bunu istemiyoruz.
Evet.
Öncelikle Taraftar Spor Servisine teşekkür ederiz. Bizlerin sesleri oluyor. Bugün
Seve seve, çok sağ olun.
Bugün mağlup olduk. Ama biz kötü gün iyi gün
Çok da umrunda olmamış gibi ya bu arada.
Kötü gün taraftarıyız. Her zaman Beşiktaş'ın yanındayız. Öncelikle buradan eski kız arkadaşıma sesleniyorum.
Al işte.
Onu dinlemeyip her hafta maça geliyordum. Maça geldiğim için de benden ayrıldı. Onun da canı sağ olsun. Beşiktaş'ın da canı sağ olsun. Başkanıma seslenmek istiyorum. Sayın Başkanım, lütfen seneye önümüzdeki sezon bizi üzmeyecek, bizi mutlu edecek, yüzümüzü güldürecek bir takım kur. Biz her zaman Beşiktaş'ın yanındayız.
Ah lan.
İyi günde de kötü günde de Beşiktaş'ın yanındayız. Her zaman da yanında olacağız. Bir günde her gün Beşiktaşlıyız. Eski ruhu özledik. Ricardo Quaresma ruhunu özledik. Sergen Yalçın ruhunu özledik. Bu taraftar üzmesinler. Biz her zaman Beşiktaş'ın yanındayız. Teşekkür ederim.
Evet, düşünceni alayım.
Allah kahretsin Busquets. Kütüv 7.
Bad defense.
Defense bad. I am from Dubai, come here for Busquets. And Busquets lose. The bad defense and bad keeper.
Thank you very much. Cheers.
Ne Busquets'i, ne diyor bu ya? Busquets, Busquets ne anlatıyor kanka bu?
Çevirsene.
I'm from Dubai dedi.
Tamam, I'm from Dubai, come for Busquets.
benzemiyor.
Ne Busquets? Beşiktaş mı diyor lan acaba Busquets derken?
He.
Yaklaşık 8 yıldır stadımız var. 8 yıldır bu her maça gelirdim.
<laughs> Yanlış maça gelmiş diyor.
Bugün Ersin'le başlıyor.
You're my angel.
Sergen'in suçu. Sergen Ersin gibi birini futbolcu yaptı. Bizim başımıza bela etti. Beşiktaş ruhu ölmez. Beşiktaşlık ayrı bir şeydir.
Sergen Yalçın istifa.
Biz bir gün değil her gün Beşiktaş diyoruz. Biz sevilmek için sevmedik bu kulübü. Biz Beşiktaşlıyız. Ölene kadar da Beşiktaşlı olacağız.
Abi Bir detay
Kimse de bunu değiştiremez.
Abdü arkada duruyor şu an bu arada, fark etmediysen.
Hayır hani
biz yapı da bilmiyoruz, FETÖ da bilmiyoruz, Döner de bilmiyoruz, Ali Koç da bilmiyoruz, Lay da bilmiyoruz, Loloy da bilmiyoruz.
dedik Kim kimlere denir?
Bizim için tek gerçek var,
Oğlum daha fazla adamı şey yapmayın ya.
Abi öncelikle bu oynanan futbol değil.
Sadece bir detaydı.
Yani Beşiktaş büyük bir takım. Bu üç büyüklerden olan bir takımın oynayacağı bir top
Abdü sana şimdi içeride dışarıda 3 sallasın da gör şimdi FM'de.
Sen Göztepe'yle oynuyorsun ya. Galatasaray'ı 2-1 yenmişsin daha geçen hafta, sen niye böyle oynuyorsun ki?
Hadi bana ne dosya atacaksanız atın da onu yükleyeyim.
Ben maç izlemeyi düşünmüyorum. Yani bu ne bu yönetimle olur, ne bu oyuncularla olur yani.
Oğlum bir şey yapacaksın dedi FM'de.
Buradan Fikret Başkan'a selam gönder.
Evet genç.
Geçen hafta Galatasaray'a top oynatmıyor, doğru mu? Ya bu hafta 20 bin bastım Beşiktaş 2 gol atara 4 tane gol yiyor. Şimdi
Abo. Eve nasıl gideceğiz bilmiyoruz. Ya nasıl olacak böyle bilmiyorum. Bu takımdan hiçbir şey de olmaz. Vallahi utanıyorum Beşiktaşlı olmaktan.
Gidip Galatasaray'ı yenip o kadar çalımlayıp Göztepe'ye yenildik ya. Ben artık başka bir şey söylemiyorum abi.
Bu adam bir daha maçlara çıkmasın.
Abi şu Galatasaray oynadığımız oyunu çeyreğini oynasak şuradan 4-1 biz çıkmıştık ya. Allah aşkına ya.
Arkadaşlar ben size bu soruyu söylemek istiyorum. Zaten ben bu arada ben bu maçta çok çoktan gelmiştim. Goller yedik. Çok kötü bir goller yemiştik. Ben yani sırf ben buraya gelmem için uğraşıyorum. Korumda çok zor durdum. Zaten böyle çok kötüdür.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Abi çok iyi konuşmadı mı kız? Bravo.
Yani böyle çok iyi.
Bravo.
Haydi bakalım.
Abi. Hadi hadi.